Evet, terazi burcu, yükselen teraziler ve tüm dünya dinleyin ve dinlesin. Tabii ki de çok önemli şeyleri konuşacağım. Her zaman yaptığım gibi müthiş bir şekilde sizlere nasıl bu hayatta daha iyi gideceğinizi konuşacağım. Peki ana başlık bugün elimize alacağımız konu başlığı nedir? Şudur, hemen söyleyebilirim yani çok basit benim için bunu söylemek. O da şu arkadaşlar, yani daha ilerisini görebilmek. Bakın konu başlığımız bu. Daha ilerisini görebilmek bu hayatta o kadar önemli bir yeti, yetenek ve beceri, skill set ki, özellik ki. Gerçekten. Peki nasıl biz yapacağız bunu? Şimdi onlardan anlatacağım. Bütün tüm sırları paylaşacağım. Tüm sırlar açığa çıkacak. Sadece 6 dakikanızı verin ve burada kalın. Videoyu bir beğenin, abone olun ve kesinlikle geçmiş konuşmalara bakın. Peki daha fazla lafı uzatmadan şimdi peki daha ilerisini görmek nedir? Abi daha ilerisini görmek demek bundan bir saat sonra ne olacak? 40 dakika sonra ne olacak? Her şeyi düşünebilmen lazım. İşte 2 saat sonra ne olacak? 2 gün sonra, 5 gün sonra ne olacak? Bilebilmen lazım. Öngörebilmen lazım. Peki nasıl olacak bu? Bu yetenek nasıl gelişecek? Bu yetenek nasıl gelişecek abi? Nasıl gelişecek? Çok basit gelişecek. Şimdi sana tek bir sır söyleyeceğim. Sırrımız şu. Sır falan yok abi. Geçin abi bu işleri. İşte sır şuydu, sır buydu. Ne sırrı abi? Ne sırrından bak? Sırmış. Sırlar dünyasında mıyız abi bize? Ne sırlar dünyası mı burası ya? Sırmış abi. Ne sır? Bir sır vereceğim. Bir ilaç, bir reçete hayatım değil. Ya bir git kardeşim ya. <laughs> Ya yok abi, ben gerçekçi bir adamım ya. Sizi kandıramam abi. Şimdi çünkü neden? Çünkü insanlar, biliyorsunuz ki insanlar kendisini kandırmayı çok severler. Sürekli kendilerini kandırır. Biz hep kendimizi kandırırız. Ben de yaparım kendimi. Sen de yaparsın. Hep kendimizi kandırırız ya. Deriz ki ulan deriz yarın güzel olacak. İşte yarın öleceğim, yarın ölmeyeceğim. Yarın şu kadar işte 2027 yeni hayaller kurarız. Yeni yıl geldi, Noel geldi. İşte yeni hayaller kuralım, onları gerçekleştirelim. Yıl biter bir bakarız elimizde avucumuzda hiçbir şey yok. Bütün her şeyimizi de kaybetmişizdir. Evet, müthiş, tebrikler. Yeni yıl hedefleriniz başarıyla tamamlanmıştır. <laughs> Gerçekten müthiş bir şey yani. Harikasınız dostlarım. O yüzden abi bu yeni yıl hedefi yok işte birileri bir yerlerde atıyor tutuyor cart cart konuşuyor. Kardeşim ne bahsediyorsun ya? Şimdi sen bunu gerçekçi bir adama söylesen, gerçekçi bir insan bunları duysa der ki ya bu ne anlatıyor lan der sana. Diyebilir, kendince haklı mı? Kesinlikle haklı yani. O adam bunu söylediği zaman kendince haklı. O zaman haklıysan ilgilenmeyeceksin. Ha bir taraftan da şimdi bunlar ne yapıyor bize? Bizi bu tarz şeyler duymak, bu tarz şeyler, rutinler yapmak, bir takım bu tarz eventlere katılmak, bir takım bu tarz gerçekten bir yeni bir şey belirlemek bizde bir farklı bir kimyasal bir enerji yayabiliyor, oluşturabiliyor, çıkartabiliyor, meydana çıkartabiliyor. Neden? Çünkü gerçekten bir taraftan da işin spiritüel ve enerji kısmı bizi şu taraftan besliyor. Yani bir taraftan kötü tarafı varsa da iyi tarafı da var. İyi tarafı ne? Aslında bunlarla kendini bir takım iyi hissetme haline gelebiliyorsun belki de. Evet, anlık, kısa vadeli çok belki de Sana bir rahatlama, evet diyorsun, aa müthiş şeyler, bir umut. Aa diyorsun yeni yıl, bu yıl bitmeden bu yılın içinde bunlar başıma gelebilir, bunları yaşayabilirim diyorsun, diyebilirsin. Mesela bunlar önemli. Neyse. İşte bir taraftan mutlu olman lazım. Bir taraftan işte bütün bu zorlukları aşman lazım. Bir taraftan nasıl mutlu olacağım? Cart lazım, curt lazım. Bir taraftan bıkıyorsun. Bir sürü bıktığın şey var biliyorum. Ya bütün bıktığın şeyleri aşağı yorumda sırayla yaz. Şundan bıktım, bundan bıktım, ondan bıktım, her şeyden bıktım yaz. Yorumlara yaz bıktığın şeyleri. Şimdi bıkmak. Ne oldu? Bıktın da ne oldu? Hemen çözümler mi oldu? Olmadı. Şimdi peki ne yapacağız? Daha ilerisini göreceğiz. Peki nasıl? Daha ilerisini görmek demek. Tabii ki bu her gün küçük küçük çalışmak demektir. Yani çaba vermek demektir, emek vermek demektir. İşte inanmak demektir, koşmak demektir. Sürekli yere batsan da, zirvelerden yere çakılsan da, gerçekten kafan da yarılsa yine ertesi gün yine küçük küçük çabalar koymak. Ya da <laughs> 3 hedefin varsa bunu 8'e çıkartmak, 9'a çıkartmak, 12'ye çıkartmak demektir. Yani geniş bir skalada, geniş bir seçenekler ağı kendine oluşturabilmek demektir. Bunu yapamıyorsan abi batırdın yani, sıçtın, batırdın, sıçtın, sıvazlıyorsun, geberdin, gittin. Geberip git. Yani yapamıyorsan zaten yapma kardeşim yani. Yapmıyorsan yapma, anladın mı? Yapıyorsan yap zaten. Şimdi böyle bir şey var. Kimsenin umurunda değilsin. İstersen yap, istersen yapma. Bir taraftan da kendinin bile sen kendini bile umursamıyorsun. İnsan kendini bile umursamayan bir canlıdır. İnsan daha kendisini umursamıyor. Kimi umursasın? Anladın mı? Bu ha tabii ki bir taraftan da çoğu zaman böyle olsa da bazen de farklı şeyler olabiliyor. İnsan umursuyor tabii ki bir taraftan. Tamamen yani körü körüne bunlar hepsi doğru bilgiler değil. Bazı durumlara göre doğru, bazı durumlara göre doğru olmayabilir. Bunu da anlayın. Bakın çok ince bir detay söylüyorum şu an. Bu söylediğim cümle şu an burası, bu kesim çok önemli. Bazen doğru olabilir, bazen doğru olmayabilir. Tamamen bir doğru yoktur. Neye göre doğru, kime göre doğru? Neye göre yanlış, kime göre yanlış? Çünkü bir taraftan da diğerinin doğrusu diğerinin yanlışı oluyor. Diğerinin yanlışı diğerinin doğrusu olabiliyor. O yüzden bunları da çok iyi kavramak ve anlamak lazım. Videoyu beğenin, abone olun, geçmiş konuşmalara bakın. Ve tabii ki de terazi burçları özellikle bu hafta neler gelecek başınıza? Neler gelecek bakacaksınız, göreceksiniz. Yaşamadan göremezsin. Bir gizem. Çünkü neden? Çünkü bugün sana verilen bir nedir? Bir hediyedir. Bugününe uyanmışsın. Kaç yaşında olursan ol, istersen 90 yaşında ol. Nefes alıyor musun? 10 gün sonra ölebilirsin. Yarın ölebilirsin. Yapacak bir şey yok. Herkes öyle için. Benim için de öyle. Ne yapayım? Yani kendini bana acındırmaya çalışma. Buralara geç. Biz o taraflarda değiliz. Yani şu taraflardayız. Bugün 20 yaşında bir kıpır kıpır, 30 yaşında bir delikanlı da olabilirsin falan. Bana ne? Ne yapayım yani? Yine geberebilirsin her an. Ne yapayım? Yani demem o ki ne olursan ol, kaç yaşında olursan ol, kim olursan ol. Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın? Bana bunu söyle. Ne yapacaksın? Sen bugün sana verilen bir hediye, bir armağan. Sen bugün ne yapacaksın? Onu yorumlara yaz. Yazmayan korkaktır, yazan cesurdur. Yazanların her zaman sıra dışı olduğunu düşünmüşümdür. Katılanların salakça şeyler yazsa bile ama katılmayanlar, aktif olmayan, pasif bekleyen, geride duranlardan, korkaklardan bu hayatta hiçbir şey olmayacak.